Miyiz?
Evet.
Evet. Hoş geldiniz hepiniz.
Merhabalar.
Teşekkür ederim burada olduğunuz için.
Nokta neler söylemek istersiniz?
Evet. Ee, şöyle başlayayım isterim. Ee, bizim Nocturne'le artık onuncu reklam filmimiz oldu ve bizim için bir işbirliğinden çok yol arkadaşlığına dönüştü. O yüzden benim için böyle Nocturne'le bir arada olmak, tekrar böyle bir etkinlik yapıyor olmak çok keyifli. Biz burada bugün hem yazı hem başarımızı kutlayacağız. O yüzden benim için çok özel bir gün.
Evet efendim. E, güzel bir işbirliği oldu.
Evet.
E, devamlı da sizinle çalışıyorlar zaten. E, iki bin yirmi üç yaz koleksiyonu olarak, e, kıyafet olarak beğendikleriniz var mı? Önerdiğiniz şeyler var mı?
Valla en sevdiğim buydu, o yüzden bunu giydim. Bir de böyle siyah crop pantolon takımım var. O da favorilerimden biri. Ama ben ayıramıyorum ya. Nocturne'un tüm koleksiyonu çok seviyorum. Bir de bu yaz e, ilk defa böyle farklı bir e, koleksiyon yaptık. Bikini'yi de kattık işin içine, mayoyu da kattık. O yüzden benim için bu yaz daha farklı ve daha özel.
Evet, zaten giydiğiniz her şey manşetlere taşınıyor zaten.
Bu akşamın teması ne?
<laughs> Gayet de üzerinizde duruyor.
Peki evet, temayı soralım buradan.
Biz bu akşam bir e, Summer Party konseptiyle buradayız. Ve şöyle, biz Dubai'de çok keyifli bir çekim yapmıştık. E, ona uygun olarak da yazın en keyifli, en samimi halini, böyle en güzel hikayelerinden bir anı bugün yaşayalım, deneyelim, deneyimleyelim diye böyle bir konsept yaptık. Bence çok orijinal bir fikir.
Peki e, marka ile aranızdaki ortak özellikleri sıralarsak nasıl açıklayabiliriz?
<laughs> Güzel oldu yani. Şöyle diyebilirim, ikimizin de <laughs> içi kıpır kıpır. Yeri geldi mi çok sakiniz, yeri geldi mi çok enerjiyiz. O yüzden çok büyük, e, bu bizim en ortak özelliğimiz. Bu denge diyebilirim gerçekten.
Peki bu yaza dair favori renginiz ya da renkleriniz var mı diyelim.
Hmm, ay, yani çok çok renkli bir yaz. Bizim koleksiyonumuzda da öyle, yani çok renkli bir yaz. O yüzden böyle bir spesifik bir renk veremem ama ben siyah ve beyazcıyım, o yüzden Nocturne bunu bilirim.
Tamam. Tamam.
Hande'nin ortak özellikleri nasıl karşılarsınız marka olarak
Tamam.
E şimdi cevapladım bunu.
dediğimizde sorduk da. Evet, onu sorduk.
<laughs> Evet, başka?
Ee, şey geçin. Ya biz mark gerçekten devamlı bu markada da çalışıyorsunuz. Yani başka işlerde de görüyoruz da. Siz bu kadar yatırımı ne yapıyorsunuz Hande Hanım? Nereye yatırıyorsunuz?
Aa, Allah aşkına sor.
Yani şimdi herkes de bunu merak ediyor. Bundan dolayı sorduk.
Allah aşkına soruyor.
Çok mu kötü oldu?
<laughs> Yani çok güzel bir soru.
Tamam, o zaman onu geçelim.
Teşekkür ederim.
E, buradan sonra ne yapacaksınız? Neler yapacaksınız? Nasıl gidiyor hayat?
Şöyle, e, ikinci, iki yabancının çekimleri çok az kaldı. O bitiyor. O bitince ufak bir tatile çıkacağım. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz zaten. Böyle planlarım bunlar şu an.
Tamam Hande Hanım.
Çok teşekkür ederim ya. Ne
<laughs>
Devam
keyiflisiniz
Ya özür dilerim.
etseydik. Evet, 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 evet.
bugün, ne kadar tatlısınız.
Hande
<laughs>
Ee, iki yabancı dizi sanırım üç bölüm çekildi şu ana kadar. Ee, partnerinizi soralım. Burak Deniz'le birlikte e, uyumunuz, ene- enerjiniz, sinerjiniz nasıldır?
Burak Deniz, evet. Ya Burak benim için zaten çok özel biri. Ee, oynamayı çok sevdiğim bir partner. Zaten daha önce de beraberdik biz.
Hı.
Ee, bu işte de ikimiz de şunu görüyoruz ki çok değişmiş, çok gelişmiş.
E, büyümüşüz. O yüzden şu an birlikte oynamak çok daha farklı bir deneyim. Çok daha olgun bir yerden. O yüzden çok mutluyum onunla çalıştığım için.
Oyunculuk adına mı yoksa karakter bazında?
Her türlü. Her türlü.
Her türlü.
Her türlü. Evet.
Hande Hanım, bugün de babalar günü.
Evet. Tüm babaların babalar günü kutlu olsun.
Babalar. Evet, annenizi bir o kadar sevdiğinizi de biliyoruz.
Var mıdır başka bir sorunuz?
Var efendim. Şey, e, yeğeninizi merak ediyoruz son gelişmelerden.
Her şey çok yolunda. Çok teşekkür ederim. İyi ki buradasınız böyle bir etkinlik için. İyi ki buradasınız. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz ama sizi çok merak ettiğimiz için görmüşken soralım dedik ondan dolayı yani.
Peki, teşekkür ederim. Son son olarak
Biz de merak ettik, siz de öylesiniz.
Çok tatlısınız. Teşekkür ederim.
son iki adet sorum var. Ee, tatil planlarınızı soralım Hakan Bey ile birlikte. Tatilleriniz devam edecek mi?
İşte şimdi dediğim gibi iki yabancı bitsin. Ondan sonra ufak bir tatile çıkacağız.
Herkes evliliği merak ediyor bu arada.
Sonrasını bilmiyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir fotoğraf Gülbahar Hanım, tekrar bir fotoğraf alabilir miyiz?
Fotoğraf mı? Hadi lütfen.
Bir detayları aldıktan sonra bir fotoğraf alacağız.
Hande Hanım, dizi demişken Afra Saraçoğlu'nu nasıl buluyorsunuz?
Çok tatlı bir oyuncu. Çok tatlı bir kız.
Tamam. Serenay Hanım.
O da öyle. Çok değerli. Çok tatlı.
Evet, bir
Çok
Seren Hanım
mikrofonu
teşekkür ederim.
nasıl?
o zaman.
Alacağız.
Tamam.
Bugün izin verirseniz.
Evet. Hande Hanım buradayız.
Hande Hanım çok pardon, buradayız.
Bir de yarım alsın.
Yine patladı.
Flashsız al, flashsız al.
Çok sağ olun.
O ben
Buyurun Hande Hanım. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Takımları sorsaydık keşke Hande Hanım.